One place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'deyiz. Bugün Perşembe saat on altı kırk dört. İkindi vakti. Piyasalarda tempo yüksek. Özellikle Solana cephesinde herkesin gözü kritik bir bölgede. CryptoNote News'te yer alan habere göre Solana yüz yirmi üç ile yüz yirmi dokuz dolar aralığında güçlü bir destek alanını test ediyor. Haberin odağında ise Forwards adlı bir yatırımcının elindeki Solana miktarı var. Bu cüzdandaki varlık yedi milyon tokene yaklaşmış durumda. Bu da piyasada doğal olarak şu soruyu doğuruyor. Bu bir uzun vadeli güven mi? Yoksa olası bir satış baskısının hazırlığı mı? Kısa vadede teknik görünüm bu destek bandının korunması halinde fiyatın yeniden yukarı yönlü denemeler yapabileceğini gösteriyor. Ancak bu kadar büyük bir token birikimi volatilite riskini de beraberinde getiriyor. Yani Solana için hikaye sadece teknoloji ya da ağ kullanımı değil. Aynı zamanda büyük oyuncuların sabrı. Benim buradan okuduğum şu: piyasa şu an bekle gör modunda. Destek korunursa güven artar, kırılırsa panik hızlı yayılabilir. O yüzden risk yönetimi her zamankinden daha önemli. Peki sen ne düşünüyorsun? Solana bu seviyelerde güç toplayıp yoluna devam eder mi? Yoksa kısa vadeli bir düzeltme mi kapıda? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Birazdan BlockTube nokta T V'nin dans ve elektronik ruhuna yakışan parçalarla akış devam ediyor. Burada kal.
One name, one place, BlockTube dot T V.
You didn't just